Sayın izleyiciler, bugün burada Aile Hekimliği Uygulaması kapsamında iki bin yirmi beş yılı ikinci dönem iller arası aile hekimliği yerleştirme işlemini yapmak üzere toplanmış bulunmaktayız. Yerleştirme işlemi bilgisayar ortamında Ankara Altındağ beşinci Noteri Sayın Ayten Ertaş yerine imza yetkili başkatibi Sayın Raife Üçler'in katılımı ve tespiti ile bilgisayar ortamında yapılacaktır. İlan edilen beş yüz elli altı aile hekimliği birimi için başvurusu uygun görülen yüz kırk dokuz hekimin yerleştirme işlemleri yapılacaktır. Yerleştirme yirmi dört Kasım iki bin yirmi dört tarihli ve beş bin iki yüz elli sekiz sayılı Aile Hekimliği Kanunu'nun sekizinci maddesine dayanılarak hazırlanan Aile Hekimliği Uygulama Yönetmeliği'nin on beşinci maddesine göre bir. İl dışından yerleştirmeye açılan aile sağlığı merkezinde uzman aile hekimliği kontenjanı var ise pozisyonun bulunduğu il dışında aile hekimliği yapan aile hekimliği uzmanlarının, iki. Münhal pozisyonun bulunduğu ilin dışında sözleşmeli aile hekimi olarak görev yapan tabiplerin, üç. Diğer hekimlerin şeklinde olmak üzere öncelik sırasına ve hizmet puanına göre yapılacaktır. Hizmet puanlarının eşit olması halinde tercih sıralamasına bakılacak, tercih sıralamasının da aynı olması halinde toplam sözleşmeli aile hekimliği süresi fazla olan öncelikli olarak yerleştirilecektir. Yerleştirme sonuçları Yönetim Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün y h g m nokta saglik nokta gov nokta t r internet adresi üzerinden ayrıca yayınlanacaktır.
Şimdi yerleştirmeye başlatması için sözü Sayın Raife Üçler'e bırakıyorum.
Evet, yerleştirme işlemimizi başlatıyoruz. Hayırlı olsun.
Evet, yerleştirme işlemleri tamamlanmıştır. Sonuçların hayırlı olmasını temenni eder. Yerleşen hekimlerimize yeni görevlerinde başarılar diler. Teşekkür ederiz.